Az önce hadiste geldiği üzere güneş şuasız, yani ışığı parıltısı rahatsız etmeksizin doğar. Bundan yirmi sene önce vefat eden Muhammed Salih Hüseymin rahmetullah aleyh değerli bir alimdir, fıkıhçıdır. Onun tespitine göre diyor ki Kadir Gecesi'nde birincisi e, aydınlık olur ama bu şehirlerde çok fark edilmez diyor. Böyle bir aydınlık hali olur. E, bu çok fark edilmez diyor. İkincisi e, kalp huzuru olur. Yani mümin böyle rahat hisseder. Kalbinde bir genişlik hisseder, ferahlık hisseder o gece. Allahu Ekber. Sonra rüzgarın esintisi mutedildir, azdır. Ne sıcak ne soğuktur manasında. Rüzgarın esintisi çok fazla yoktur diyor o gecede. Hangi gece ise işte o Kadir Gecesi hangi gece takdir edildiyse bu gibi alametler var. Ve bazı sahabeler rüyalarında görmüşler. Onun için bazı insanlar diyor rüyasında görebilir o gecenin hangi gün olduğuna dair. Evet. İnsan, burası çok önemli. O gecede diğer gecelere nazaran yaptığı ibadetten daha lezzet alır diyor. Daha fazla lezzet alır. Allahu Ekber. Demek ki son on günde yani bu gece Kadir Gecesiymiş gibi ibadet etmeye gayret edeceğiz. Evet. Peki ne yapacağız bu gecede? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öğretiyor. Ayşe validemiz radıyallahu anha diyor ki ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'ne erişirsem, yetişirsem ne yapayım dediğinde aleyhissalatü vesselam ona o güzel duayı öğretiyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ey Allah'ım sen affedensin, affetmeyi seversin, beni affet. Ey Allah'ım, bir daha söylüyorum, sen affedensin, affetmeyi seversin, beni affet. Değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, bu duayı dilimizden bırakmayalım. Gece, gündüz çocuklara hatırlatalım, eşlere hatırlatalım, birbirimize hatırlatalım. Bunun üzerinde paylaşım yapalım. Bakın paylaşımlarınızı dahi bu on günde hayır üzere yapın. Birbirinize hayırı hatırlatın. Çünkü Allah Azze ve Celle ve teavenu alel birri ve takva, iyilik ve takva üzere yardımlaşın diyor. Belki sizin vesilenizle bu duayı hiç duymamış bir kimse duyacak, söyleyecek ve siz ondan ücret, yani sevap alacaksınız, ecir alacaksınız. Allahu Ekber. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Onun için birbirimizi hayra teşvik edelim. Festebikul hayrat, hayırda yarışın diyor ya, hayırlarda koşuşturalım. Rabbül Alemin bunu kolaylaştırsın bize.